Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Nisa suresinde kaldık. yüz on dördüncü ayetteyiz. Bismillahirrahmanirrahim. La hayra, hayır yoktur. Fi kesirin, çoğunda, min necvahum, onların fısıldaşmalarının, illa hariç, men emara, emredenlerinki, bir sadakatin, sadaka, ev veya marufin, bir iyilik, ev veya ıslahın, düzeltmeyi, beynen nas, insanların arasını. Ve men, kim, yef'al, yaparsa, zâlike, bunu, ibtigâe, arayarak, merzatillah, Allah'ın rızasını, fesevfe nu'tihi, ileride ona vereceğiz, ecran, bir mükafat, azime, büyük bir mükafat. Bir sadaka vermeyi yahut iyilik yapmayı veyahut insanlar arasını düzeltmeyi emredenler ki hariç, onların aralarındaki gizli gizli konuşmalarının çoğunda hiçbir hayır yoktur. Kim bunları sırf Allah'ın rızasını kazanmak için yaparsa yakında ona büyük bir mükafat vereceğiz. Ve men, kim, yuşakikir rasule, peygambere karşı çıkar, min ba'di, sonra, ma tebeyyene, anlaşıldıktan sonra, lehu, kendisine, el huda, doğru yol, ve yettebi' girerse, gayra, başkasına, sebilel müminin, müminlerin yolundan, nüvellihi, onu bırakırız, ma tevella, gittiği yolda, ve nuslihi, kendisini boylatırız, cehennem, cehennemi, ve saet, ne kötü, masira, bir gidiş yeridir. Kim kendisine doğru yol belli olduktan sonra peygambere karşı çıkar, müminlerin yolundan başkasına uyup giderse onu döndüğü yolda bırakırız ve cehenneme sokarız. Orası ne kötü gidiş bir yeridir. İnne Allah, şüphesiz Allah, la yagfiru, bağışlamaz. Ey yüşreke, ortak koşulmasını, bihi, kendisine, ve yagfiru, bağışlar, madune, dışında ise, zalike, onun, limen yeşe, dilediğini. Ve men, kim de yüşrik, ortak koşarsa, billahi, Allah'a, fakat gerçekten dalle, sapmıştır, dalalen baide, çok uzak bir dalalete sapmıştır. İn yed'ûne, tapıyorlar, min dunihi, Allah'ın dışında, illa, ancak, inâfe, dişi putlara. Ve in yed'ûne, tapıyorlar, illa, ancak, şeytanen, bir şeytana, meride, inatçı. La'anehullah, Allah onu lanetledi. Ve kâle, o da şöyle dedi. La ettehizenne, taraftar edineceğim, min ibadike, kullarından, nasiben, bir kısmını, mefruda, belirli. Ve le udillennehum, onları saptıracağım. Ve le ümenniyennehum, onları kuruntulara sokacağım. Ve le amurannehum, onlara emredeceğim. Fele yubettikunne, yaracaklar, ezene, kulaklarını, el en'ami, hayvanların. Ve le amurannehum, onlara emredeceğim. Fel yugayyiruhunne, değiştirecekler. Halkallah, Allah'ın yaratılışını.
Allah'ın yaratışını. Ve men yettegiz kim edinirse şeytane şeytanı veliyen dost min dunillah Allah'ı bırakıp da fakat şüphesiz hasire düşmüştür husranen bir ziyana mubine apaçık. Ya'iduhum onlara vaatte bulunur ve yumennihim onları ümitlendirir. Ve ma ya'iduhumuş şeytan şeytanın onlara verdiği vaat illa ancak gurura aldatmacadır. Ulaike işte bunların mevahum varacakları yer cehennemu cehennemdir. Ve la yecidune bulamazlar anha ondan mehisa kurtulmak için çare. Vellezine amenu iman edip ve amilus salihat salih amel işler yapanlar senudhiluhum onları koyacağız cennetin cennetlere tecri akan min tahtel enhar altlarına ırmaklar akan halidine kalıcıdırlar fiha orada ebede ebed olarak. Vaadallah Allah'ın vaadidir hakka gerçek. Ve men kimdir estaku daha doğru minallahi Allah'tan kıyle sözlü. Leyse değildir bi emaniyyukum kuruntularınıza bağlı. Ve la emaniye kuruntulara göre değil ehlel kitap ehli kitabın. Men ya'mel kim işlerse su'en bir kötülük yücze bihi onun karşılığı verilir. Ve la yecid bulamaz lehu kendisine min dunillah Allah'ın dışında veliyen bir dost ve la nesira ve bir yardımcı. İşte ne sizin kuruntunuza ne de kitap ehlinin kuruntusuna göredir. Kötülük yapan o yüzden cezalandırılır. O kendisine Allah'tan başka ne bir dost ne de bir yardımcı bulabilir. Ve men kim ya'mel işlerse mines salihati iyi işlerden min zekerin erkek olsun ev unsa kadın olsun ve huve müminin mümin olarak fe ulaike işte onlar yedhulûnel cennet cennete girerler ve la yuzlemûne haksıza uğratılmazlar nakira zerre kadar. Ve men ahsenu kim olabilir? Ve men kim olabilir? Ahsenu daha güzel. Dinen din bakımdan mimmen kimseden esleme teslim eden vecehehu kendisini lillahi Allah'a ve huve muhsinun iyilik yaparak ve tebe'a uyar millete İbrahim'e İbrahim'in dine hanife hanif olarak ve ettehadallahu Allah edinmiştir İbrahim'e İbrahim'i halile dost. Ve lillahi Allah'ındır ma fis semavati göktekiler ve ma fil arz yerdekiler. Ve kânallah Allah bi kulli her şeyin şeyi muhita kuşatmıştır. Ve esteftunek senden fetva istiyorlar. Fin nisa kadınlar hakkında. Kulillah de ki Allah yuftikum size fetva veriyor. Fihinne onlar hakkında. Ve ma yutla aleykum size okunan ayetler fil kitabe kitapta. Fi yetame yetim en nisai kızlara elleti la tutunehunne onlara vermediğiniz ma kütübe yazılmış mirası lehunne kendilerine ve tergabune istediğiniz en tenkihuhunne nikahlanmayı ve la müstezafine zavallı minel vildani çocuklara ve en tekumu Davranmanıza dair lil yetame yetimlere bil kıst adaletle ve ma tef'alu ne yaparsanız min hayrin iyilikten fe innallaha şüphesiz Allah kâne bihi onu da alime bilir. Kadınlar hakkında senden fetva isterler. De ki onlar hakkındaki fetvayı size Allah veriyor. Yazılmış hakları olan mirası kendilerine vermediğiniz veya nikahlanmayı istemediğiniz öksüz kızlar ve zavallı çocuklara ve bir de yetimlere adaletle davranmanız hakkında kitapta size okunan ayetler vardır. Sizin her yaptığınız iyiliği muhakkak Allah bilir.